Değerli izleyiciler merhaba. Son yılların en popüler yapımı olarak gösterilen Bir Gece Masalı dizisinin yıldız ismi Burak Deniz, baba olmaya çok yakın. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Neler oluyor? En başarılı erkek oyuncuların başında gelen Burak Deniz, yaklaşık 2 senedir kendisi gibi oyuncu Bestemsu Özdemir ile masal tadında aşk yaşamaktadır. İlişkileri dolu dizgin yolunda giden efsane çiftin ne zaman evleneceği ve bebek sahibi olmak istiyorlar mı sorularına Bestemsu Özdemir açıklama getirdi. Şimdilerde İnci Taneleri dizisinde Semiramis karakteri ile adından söz ettiren güzel oyuncu, İhracatçı Kadınlar Derneği'nin 19 Kasım Dünya Kadın Girişimciler Günü kapsamında Şişli'de düzenlediği seminer çıkışında, ilişkisi hakkında açıklamalarda bulundu. Bestemsu Özdemir meslektaşı Burak Deniz ile ilişkilerinin yolunda gittiğini ama kariyerine odaklandığı için şimdilik evlilik düşünmediğini belirtti. Anne olma fikrine ise sıcak baktığını dile getiren güzel oyuncu, çocukları çok sevdiğini ve onlardan çok şey öğrendiğini söyleyerek akılları karıştırdı. Birbirini her konuda tamamlayan ikilinin çok güzel çocukları olacağı şüphesizdir. Bizler her iki oyuncuya iş hayatlarında başarılar, özel hayatlarında ise mutluluklar dileriz. Peki sizler Burak Deniz ile Bestemsu Özdemir'i birbirine yakıştırıyor musunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.